Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu aleyhi resulillah. Boşama ile ilgili yani talakla ilgili dini hükümleri bilmeyen birisi o kadar ciddi ve kalıcı ve ayırıcı yönü olduğunu bilmeyen birisi talak yapmış, karısını boşamış. Biz bilmiyordu zavallı bunun cahiliymiş diyebilir miyiz? Yani madem bilmiyordun senin talakın geçerli değil diyebilir miyiz? Cep telefonunun bile ezana, Kur'an'a, fetvaya insanı hiçbir vergi vermeden ulaştırdığı bir dünyada bu kadar ciddi bir meselede bil bilmiyordum sözü geçerli olmaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.